Merhaba sevgili Başaklar. Özel yaşamınızdaki kişilerin bazı talepleriyle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Bunları yerine getirmek için kendinize ayırdığınız vakti kullanmaya eğilim gösterebilirsiniz. Bugün on üç Nisan iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay, sosyal ve toplumsal konulara dikkat çekiyor. Bireysel özgürlüğümüz kadar evrensel kavramlar da bizim için önemli olabilir. Öğle saatlerinde stres ve gerginlik nedeniyle duygularımızı kontrol etmemiz zorlaşabilir ve dürtüsel tepkiler gösterebiliriz. Kaza ve sakarlıklara karşı da temkinli olmalıyız. Akşam saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Jüpiter'le karşıt açı yapacak. Duygusal beklentilerimiz artarken aşırı cömert ve iyimser tavırlarımızı kontrol etmemiz gerekebilir.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz